Çok büyük bir şehir. Hakikaten çok büyük bir şehir. Bir serverda coğrafi olarak da çok güzel bir konumda. Aa, harbiden güzel bir şehir. Çok beğendim burayı. Yemin ediyorum bu kadar güzel olduğunu bilsem daha önce alırdım. Vallahi aşırı beğendim. Oo, mis mis, <laughs> burayı da mı kendim alsam? Yok, çok fazla mülküm oldu. Sevdiğim bir kardeşe vereyim. Ya da yeni gelen kardeşlerden birine. Tabii burayı tutmak nispeten daha kolay olacak. Zaten vadinin buraya geleceğini düşünmüyorum. Direkt başkentlere gitmişken. Yani öyle netice olarak. Tamam. Mangoneller vuruyormuş gibi yapıyor. Vurmuyor büyük. Tamam, yapacağımızı yaptık. Şu kardeşleri de yaktık. Yavaştan inme zamanı geldi abi. Kayıtta mıyım? <laughs> Kayıttayım, bir an korktum. Şöyle hop.